Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videoda Denizli'de bulunan Volkan Bey için yazmış olduğum stok imalat takip programının stok modülünü beraberce inceleyeceğiz. Programımızı çalıştırdığımız zaman giriş yap ekranımız bu şekilde geliyor arkadaşlar. İlk önce önümüze gelecek olan ana ekranda zaten burada ana sayfa diye belirtiyor. Yukarıda arama yapabileceğimiz bir bölüm, döviz kurlarının yer aldığı bölüm. Burada dolar veyahut da euro işaretine tıkladığınız zaman arkadaşlar Merkez Bankası'ndan kurlar anlık olarak çekilmiş oluyor. Kullanıcının hangi kullanıcı tarafından kullanıldığını gösteriyor. İşte burada Türkçe, İngilizce, Rusça şeklinde bir dil çeviri ekranımız da bulunmakta arkadaşlar. Bunun dışında ana sayfada sipariş vermeyi unutma diyerekten otomatik oluşturulan siparişlerin burada hatırlatılmasını sağlama adına burayı yaptım arkadaşlar. Son 30 gün içerisindeki sipariş oluşturulursa eğer otomatik olarak program tarafından onları burada görebiliyorsunuz. Yapılacak görevlerde arkadaşlar burada buraya bir göreve eklediğiniz zaman işte aciliyet durumuyla alakalı olaraktan bir yıldız skalamız var. Burada da arkadaşlar bunun yapılıp yapılmadığını işaretleyebiliyorsunuz. Burada düzenleme yapabiliyorsunuz veya silebiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni görevi de bu şekilde burada ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi stok imalat işlemlerinde tıkladığımız zaman önümüze stok listesi geliyor arkadaşlar. Burası bizim normalde işte stoklarımızı takip ettiğimiz ekran, stok adı, giren çıkan mevcut stok sipariş şeklinde. Ben burada diyelim ki herhangi bir sütuna tıkladığım zaman arkadaşlar bakın küçükten büyüğe, büyükten küçüğe sıralanmasını sağlayabiliyorum. Veya işte alfabetik sıraya dizilmesini sağlayabiliyorum. Bunun da normalde işte ID olaraktan dizilmesini şu anda sağlamış oldum. Burada sipariş bölümü dediğimiz yerde benim elimdeki ürün azalmış veya bitmiş olabilir arkadaşlar. Ama ben bunun siparişini vermişimdir. Dolayısıyla burada siparişin hangi ürün için ne kadar sipariş verdim, yani sipariş miktarını da burada görebileceksiniz arkadaşlar. Buradan da siparişleri geldi yapma kısmı söz konusu. Eğer siparişler geldiyse arkadaşlar bu defa burada geldi dedikten sonra normalde bunu kaydettiğim yerden siliyorum. Sildikten sonra da arkadaşlar işte kaydetmeyi unutmayın gibisinden bir ekran açılıyor. Tabi burada şu an sipariş olmadığı için sipariş bilgisi bulunamadı diye bir mesajımız bulunmakta. Şimdi arkadaşlar ben burada şurayı açaraktan ilk önce şunu bir göstereyim. Malzeme tanımlama dediğimiz kısım ne işe yarıyor? Burası arkadaşlar bizim stok kartı gibi düşünün. Stoğumuzu tanımladığımız ekranımız arkadaşlar. Yeni malzeme kaydet dediğimiz zaman bu şekilde bir ekranımız geliyor. Malzemeyi buradan tanıtıyoruz arkadaşlar ve kaydediyoruz. Ama şurada diyelim ki ben şunu güncellemeye kalktığımda bakın bunu özellikle göstermek istedim. Malzemenin resmini de şu tuşa basaraktan buraya yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte malzemenin ürün bilgileri de burada. Dolayısıyla bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar güncelle ve malzeme hareketlerini de görebilirsiniz arkadaşlar. Hareketlerine bastığımız zaman işte ben bunu sadece bir defa hareket görmüş mesela. Geri alalım. Şuradan Mesela burada bakın arkadaşlar, işte malzeme hareketlerini burada görebiliyoruz. Burada arkadaşlar alışı yapılmış. Bunlar da kullanılıp çıkışının yapıldığı kısım. Ne kadar doldurursanız bilgileri o kadar önünüze gelmiş oluyor arkadaşlar. Burada aynı zamanda ben mamulleri filtreleyebiliyorum. Malzemeleri filtreleyebiliyorum. Buradaki arama butonu arkadaşlar stok kodu ve stok adı ile alakalı olaraktan yapmış olduğumuz bir kısım arkadaşlar. Ben mesela burada işte şöyle yazdığımda önüme robot kol gelmiş oluyor. Yani her yazmaya devam ettikçe önüme arkadaşlar filtrelenerekten geliyor. Bakın mesela işte şimdi kanal var, kauçuk var mesela. Burada da kalınlık var. Ben bunda kauçuğu arayacak olursam arkadaşlar yazmaya devam ettikçe önüme gelmiş oluyor. Burada şimdi stok hareketlerimize geri döneceğim arkadaşlar. Stok hareketlerimizde bakın şimdi bunun üzerine gelince işte bir el işareti çıkıyor ve detayı görmek için tıklayınız diyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu tıkladığım zaman işte son 10 alışı buraya listelemesini istemiştim. Fiyat karşılaştırmalarını yaparaktan en son 10 alışımda kaç firmadan aldıysam bu ürünü, bazen olabilir 3-5 firmadan da aynı ürün satılıyor olabilir arkadaşlar. En uygun fiyat vereni işte tarih sırasına göre burada diziyorum. En uygun fiyat vereni görüp ona göre siparişinizi oluşturabilirsiniz. Daha doğrusu ona göre, yani ben mesela burada işte Aluplast firmasına diyelim ki sipariş geçeceğim. Eğer elinde yoksa ikinci olaraktan buna siparişimi verebilirim arkadaşlar. Ama öncelik için işte fiyatını görmüş oluyorum. Fiyat karşılaştırmasını yapmış oluyorum arkadaşlar. Bunu tabii bütün kalemlerde bu şekilde yaptım. Eğer tek bir firmadan alınıyorsa zaten bu şekilde geliyor. Ama eğer alış yaptığımız bir şey yoksa, mesela robot kol kendi imalatımız olduğu için bu üründen daha önce alım yapılmamış diyor. Çünkü bu bizim kendi imalatımız arkadaşlar. Dolayısıyla ben bunu tıkladığımda önüme bu ekran geldiğinde işte ben şunu açıyorum. Seç diyorum. Bakın arkadaşlar sipariş seçili geldi. Sipariş tarihi geldi. Aluplast firması seçili geldi. Diğer bilgilerimi doldurmak isterseniz doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada next dediğimde şu anda oluşturacağım sipariş diyelim ki işte neyi işaretlemişiz? Profilmiş arkadaşlar. Ben şimdi profili işaretlemiş olayım. Neye sipariş veriyoruz? T profile sipariş verelim arkadaşlar. Profilin boyu 12 metrelik olacak. İşte miktarı diyelim ki 8 tane olacak. Birim fiyatı 150 lira olsun arkadaşlar. Birimine adet diyorum. KDV oranını zaten biliyorsam yazıyorum arkadaşlar. Bilmiyorsam yazmama gerek yok. Ben buraya teslim alınan sipariş olmadığı için bunu işaretlememe gerek yok. Altının altına düştüğünde bana sipariş vermesini istemişim arkadaşlar. Döviz cinsi de ben bunu TL olarak alacağım. Şimdi ben bunu kaydet dediğimde sipariş olaraktan kaydedildi. Şimdi ben bunu tekrardan şöyle yapalım.
Stok işlemleri. Burada 8 tane sipariş verdiğimi şuradan görebilirsiniz. Mesela T profilden işte az önce 8 tane sipariş oluşturmuştum arkadaşlar. Burası 18'di, şu an 19'a çıktı. Şimdi ben burada diyelim ki siparişi geldi yap kısmını da göstereyim arkadaşlar. Benim eğer bu siparişim geldiyse sipariş silindi. Buna tamam diyorum. Bakın arkadaşlar, lütfen malzeme girişi yapmayı unutmayınız diyerekten önüme burayı sildikten sonra bunu getiriyor. İşte ben buradan alış faturasını, ondan sonra hangi firmadan aldığımı, diyelim ki işte şu firmadan almış olayım. İşte bunun normalde iletişim bilgilerini de girebilirim. Fatura numarasını işte girelim. İşte tarihi buradan seçelim arkadaşlar. Ödeme şeklimiz neydi? Onu girelim. Vade tarihimiz arkadaşlar ayın 19'u olsun. Bakın şimdi ben buradan çıktığım zaman şurada vadesini görün arkadaşlar. Hemen 2 gün diye buraya geldi. İşte tutarına diyelim ki 1200, açıklama yazmama gerek yok. 240 lirada KDV'sini yazdıktan sonra buraya dolar değil de TL bazında aldığımı, dolayısıyla bunun da kaydını yaptım arkadaşlar. Şimdi ne almıştık? Burada profil almıştık. Zannedersem buydu. 8 tane almıştık. Şurası 12 idi. Burası 8'di arkadaşlar. Birimine adet demiştik. KDV oranına 20 demiştik. Birim fiyatını arkadaşlar 150 demiştik. Normalde burası bugün teslim aldık. Faturamızla beraber ürünümüz geldi. TL cinsinden aldık arkadaşlar. Kaydet diyorum. Bakın şimdi ben bu ürünü kaydettim. Dolayısıyla siparişim de bu şekilde burada iptal etmiş olduğum için önüme gelmiyor. Fakat aynı zamanda ürünümü de kaydettiğim için arkadaşlar benim stoklarımda görünecektir. Şimdi bakın T profil 8 tane 150 liradan işte bu şekilde almış olduğum ürünün bilgisi de önüme gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ben burada alışları sıraladığım zaman zaten burada da görünüyor. Şimdi giriş olaraktan arkadaşlar şu an girişimiz yok. Satış ve çıkış olaraktan da arkadaşlar bunlar kullanılanlardı. Bunu göstermiştim. Geriye basıyorum tekrardan. Malzeme kaydet dediğim zaman yine benim bu formum açılıyor. Yeni bir malzemeyi tanımlayacağım zaman resim yüklemek istediğim zaman buradan istediğim resmi seçebiliyorum arkadaşlar. Mesela ben bu resmi yükledim. Eğer işte kaydet diyecek olursam arkadaşlar buraları yazdıktan sonra, şu an kaydetmez ama buraları da doldurduktan sonra kaydet diyecek olursam arkadaşlar bu resmi de onun için kaydetmiş olacaktır.
Burayla alakalı olaraktan arkadaşlar tablolarını göstereyim. Ben bunu nereden nasıl toparladığımı göstereyim. Bunun kodlarını daha sonraki çalışmalarda göstereceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, burada normalde benim burada malzeme tablom var. Burada fatura tablom var. Burada stok hareket tablom var. Stok hareketlerinin bulunduğu tablo, faturaların bulunduğu tablo, malzemelerin bulunduğu tablo. Burada da karşılaştırmalı fiyatlarla alakalı olan kodumuzun bulunduğu kısım var arkadaşlar. Bunu da şöyle önümüze alalım. Bir de bunun dizaynını açmış olayım arkadaşlar. Kodunu çok kısaca bir görmüş olun. Burada arkadaşlar stok hareket, malzemeler, faturalar, bir de pardon firmalarımız vardı arkadaşlar. Buradaki mesela şu firmaların bulunduğu yerden firma bilgilerini alıyorum arkadaşlar. Burada stok hareket tablosundaki bilgilere göre stok hareketlerini aldığım tablo. Burası faturaların işlendiği kısım. Stok hareket, malzemeler, firmalar, faturalar ve karşılaştırmalı fiyatların tabloları var arkadaşlar. Mesela bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane şeyin içerisinden çekiyoruz bu bilgileri. Buradaki yapmış olduğumuz şey de bu arkadaşlar. Mesela ben buradan işte faturanın ID'sini, numarasını, ürün adını, burada tarihini formatlayaraktan tarih olarak alıyoruz. Daha sonra firma adını, stok adını, birim fiyatını çekiyorum. Hangi tablolardan alıyorum? Stok hareket tablosundan, malzemelerden, faturalardan ve firmalardan çekiyorum arkadaşlar. Yani şu 4 taneden bunun çalıştığı zaman ortaya çıkacak olan tabloyu oluşturmuş oluyorum. Burada tabii fatura tipi özellikle alışlar arasında kıyaslama yapacağımız için alışları seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra buna VBA tarafında, kodlama tarafında şuraya and diyerekten işte hani hangi ürünü istiyorsak onu yazmış oluyoruz arkadaşlar. İşte mesela buranın normalde alım yapılan faturalarımız bunlarmış. Buradaki fatura ID'sine göre şu fatura numarasını buluyorum. Bu fatura ID'sinde geçen faturayı bulduktan sonra arkadaşlar, mesela bakın burada faturalarda 14 numarada. Şimdi burada firmanın ID'si geliyor. Buradaki firmanın ID'sine göre de arkadaşlar şurada firmalar tablosundaki kaçmış bunun? 49. Firmalar tablosundaki 49'a denk gelen firmayı alıyorum arkadaşlar. Akabinde buradan firmayı aldıktan sonra, firmayı da aldıktan sonra arkadaşlar burada bu fatura bilgilerini buradan çekiyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında stok hareket tablosunda da mesela ben buradaki ürün adını da gelip buradaki malzemeler tablosunu bulacağız. Buradaki malzemeler tablosundan da arkadaşlar diyelim ki işte şu malzemelerden hangisi bu ID'ye denk geliyorsa onu çekiyoruz. Ondan sonra da stok hareket tablosundan da arkadaşlar alış fiyatlarını zaten burada işte birim fiyatlarını çekiyoruz. Stok harekette birim fiyatlarını buradan çektikten sonra arkadaşlar bunu küçükten büyüğe veyahut da büyükten küçüğe sıralayabiliriz. Ama en doğru şeyi şuradaki faturanın içerisinde bulunan tarih arkadaşlar. Yani o da fatura numarası ve fatura tarihi. Burada tarihe göre de sıralattığımız zaman bizim önümüze o şekilde bir sonuç çıkmış oluyor arkadaşlar. Bunu daha sonraki videoda açıklamak istiyorum. O yüzden video çok fazla uzamasın arkadaşlar. Bugünkü videoda bu kadar olsun. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir. YouTube kanalımda videonun altına yapacağınız beğeni ve yorumlarla bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.